Yeni Tokat Havalimanı açıldığından bugüne geçen otuz yedi günde yaşanan birçok sorun ve sefer iptallerine rağmen yaklaşık on bin yolcuyu ağırladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yirmi beş Mart'ta açılışı yapılan ve açıldığından itibaren rötarlar, uçağın başka ile inmesi de dahil birçok sorun yaşayan Yeni Tokat Havalimanı'na vatandaşlar yoğun ilgi göstermeye devam ediyor. İsmi havalimanı olmasına ve Tokat'tan İstanbul'a karşılıklı olarak günlük tek sefer düzenlenmesine rağmen Tokat Havalimanı siyasi övünme ve sorunlar nedeniyle gündemden düşmüyor. Günde tek sefer olan havalimanına o tek sefer için yaşanan yoğunluk nedeniyle seferlerin artırılması bekleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Devlet Hava Meydanları İşletmesi, D H M İ, Genel Müdürlüğü tarafından alınan istatistiklere göre, Tokat Havalimanı'nda otuz yedi günde dokuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz yolcu, iki yüz altmış dört uçak trafiği gerçekleşti. Nisan ayında Tokat Havalimanı'na iniş kalkış yapan uçak trafiği iç hatlarda iki yüz on yediye ulaşırken, iç hat yolcu trafiği yedi bin sekiz yüz otuz bir oldu. Yük trafiği, kargo, posta, bagaj ise seksen iki ton olarak gerçekleşti.
Türk Hava Yolları'nın İstanbul Havalimanı, Tokat Havalimanı varışlı yolcularımızın hepsi gördüğünüz gibi şu an bu videoda. Normal şartlarda biz İstanbul'dan Tokat Havalimanı'na iniş yapacaktık. Ee, çok fazla havadan kaynaklı sorunların olduğunu söylediler. Türbülansa girdiğini söylediler ve yarım saat kırk dakika havada asılı kaldık. Bu sebepten tekrardan Samsun Havalimanı'na, Samsun Çarşamba Havalimanı'na anonsu bir kere geçtikten sonra Türk Hava Yolları iniş yaptı. Bu iniş yaptıktan sonraki ilk yarım saatlik süreçte bagaj bekledik. Yalan haber yapmışlar otobüs ta-, e, tahsis edildi diye, yalnız hiçbir şekilde bize otobüs tahsis edilmedi. Bu gördüğünüz yolcuların hepsi kendi ceplerinden çıkan yüz elli T L kişi başı ücretle şu an Tokat'a seyahat etmekteyiz. Biz haklarımızı arıyoruz. Biz inanılmaz derecede mağdur olduk. Burada, e, bebekli işte, e, bayan var, yaşlısı var, sakat var. Bu şekilde hatta fazla sayı, yolcu sayısına istinaden yolculuk yapıyoruz. Belki doğru değil ama başka bir otobüs de kalkmıyor. Biz kesinlikle haklarımızı arıyoruz. Buradaki tüm yolcularım onaylıyor musunuz? Onaylıyoruz. Yani biz kesinlikle hakkımızı arıyoruz. Türk Hava Yolları'na da yakışmayan bir hareketti. Hepimiz mağduruz.
Evet, e, İstanbul uçacaktınız.
Evet.
E, sorun nedir? Kısaca sizden birkaç cümle alalım.
Ee, uçakta bir teknik arıza çıkmış. Bundan sebeple uçuşumuzu gerçekleştiremedik.
Peki şu an ne yapacaksınız?
Samsun'a geçip oradan İstanbul'a tekrar yolculuk yapacağız.
Tokat'tan İstanbul'a uçacaktınız.
Gidiyoruz. Evet, evet.
E, herhangi bir açıklama yapıldı mı? Neyden kaynaklanmış bilginiz var mı?
Yok, sadece arıza olduğu söylendi.
E, nasıl devam edeceksiniz seyahatinize?
Samsun'da.
Samsun Havalimanı'na gideceksiniz.
Hı hı. Evet.
Bugün mesela on kırk beş uçağımız işte İstanbul Sabiha Gökçen vardı. Uçak indi. İndikten yarım saat sonra e, rötar yapıldı. Sonra uçak iptal diye herkese bir mesaj geldi. E, ve insanlar tabii çok e, sıkıntılı hale geldiler. Mesela ben annemi babamı e, İstanbul'a ameliyatla ilgili götürmeye geldim. İstanbul'da yaşıyorum. Son aldığımız bilgi yirmi bir otuzda Sabiha Gökçen'e e, mevcut e, gelen uçağın uçurulacağı. E, o yüzden tekrar Tokat merkeze dönüp akşam için tekrar buraya geleceğiz.